Evet arkadaşlar, bugün kardeşimle beraber size tırtıl yapmayı göstereceğiz. Yumurta kaplarından. Mor yumurta kabınız olursa renklendirmeye gerek yok. Gri olunca bizim gibi renklendirebilirsiniz. Öncelikle ya çöp şiş ya da pipetin üzerine yumurta kaplarını yapıştırıyoruz. Biz bunu şu an size gösteriyoruz. Siz yapıştırın. Evet, bunları yapıştırdıktan sonra yumurta kaplarının sarı kısmına oynak gözler yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra da üstlerine isterseniz boncuk veya başka bir şey yapıştırabilirsiniz. Süsleyebilirsiniz tırtılınızı. Bunu kardeşlerinize verebilirsiniz. Videoma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.